Bu kadar artmış ya.
Bir sonra hepsi bana.
Çok kader var ya. Ne bileyim orası sen orada alırsın şey
Güzel değil.
Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Neredeyim bugün? Bugün Antalya Üç Kapılar'dayım. Arkadaşlar şöyle geldiğim yer harika, muhteşem bir yer. Buraları sizlerle paylaşmak için buralara geldim. Bakın hep beraber gezelim bakalım nelerimiz var, hep beraber görelim. Şuradan yavaş yavaş yürüyelim dostlar. O kadar güzel, muhteşem bir yer ki hemen karşımızda e, üç kapılı kale dedikleri yer. Mükemmel bir yer dostlar, mükemmel bir yer. Bütün duvarda güvercinler yuva yapmış şu anda. Yürüyelim bakalım, ilerleyelim. İlerleyelim, daha neler göreceğiz hep beraber. Görelim bakalım. Tabii eski insanlar nasıl yaptı, nasıl yapıldı bilmiyorum ama eskide araç gereç yoktu. Hep, hep el emeğiyle, e, yani bilek gücüyle yapılan yerler. Kaç yıldır, kaç bin yıldır bilmiyorum ayakta böyle. Ama güvercinlerin mekanı şu anda. İnsanlardan da kaçmıyorlar arkadaşlar. Bütün her yere yuva yapmışlar. Bakın bütün duvarlar komple güvercin. Şöyle gidelim. Turistik bir yer. Yani yerli yabancı turist şu anda dolu. Akın akın buralar.
Şöyle karşı duvarımız komple güvercin yuvası. Bakın arkadaşlar. Güneşte ne kadar görünüyor onu da bilmiyorum ama elimden gelesi kadar e, size göstermeye çalışacağım. Bakın dostlar. Her bir taşta bir tane güvercin var. Sanki hepsi asker gibi nöbet tutuyor şu anda. Yavaş yavaş ilerleyelim hemen şuradan. Göstermeye çalışayım. Yavaş yavaş içeri doğru gidelim bakalım. Hemen şuradan yavaş yavaş ilerleyelim bakalım. Bizi daha neler karşılayacak. Burada hemen sevimli bir dostumuz var. Uykuya dalmış. Bir, iki, üç tane kapısı var. Merdivenlerden yavaş inip ilerleyelim bakalım. Muhteşem bir yer dostlar, muhteşem bir yer. Hemen her kirişte bir tane aslan kafası var. Şöyle göstereyim eğer yakınlaştırabilirsem. Bir aslan figürü var.
Bakın dostlar. Hemen arada bir yürüyüş yolu. Şöyle göstereyim. Ama o kadar kaygan ki gerçekten üstüne yürümeye e, insan korkuyor. Çünkü gün, günde binlerce insan gelip gidiyor buradan. E, ister istemez e, kayganlaşmış. Tabii ki e, kaç yıl, ne, ne, hangi yıla ait olduğunu bilmiyorum. Kaç bin yıl olduğunu da bilmiyorum ama gerçekten mü- mükemmel bir yer. Şöyle düşmeden gidebilirsem ne ala. Bura hemen kale içinin girişi dostlar. Gerçekten şu anda cam gibi. Şöyle ilerleyelim bakalım. Muhteşem bir yer, muhteşem bir yer. Gerçekten dediğim gibi e, nasıl yapıldı, nasıl, neyle yaptılar, akıl almıyor dostlar. Sanki ilmek ilmek dokunmuş gibi. Hep el emeği. Dostlar çok dikkat ettim ama e, hiç üstünde bir tane yazı bulamadım. Ne zamana ait onu bilmiyorum. Onu bir öğrenmem gerekecek herhalde. Gerçekten şu anda e, o kadar baktım ki hiçbir tane yazı, hiçbir emare yok. Ama sadece güzel ve güzel ve motifleri harika.
Hepsi tek tek elle yapıldı. Çok belli. Kocaman bir kale. Üç kapılı bir kale dostlar. Üç kapılı. Ve yerli, yabancı ne kadar şey varsa, e, turist varsa burada. Binlerce insan gelip gidiyor buraya.
Gelip.
En güzeli de güvercinler. Harikalar arkadaşlar. Kaçmıyorlar. İnsanlar onlara yem veriyor. Onlar da alışmışlar artık. Bütün yuvalarını buralara kurmuşlar. Evet dostlar. Başka bir serüvende, başka bir güzellikle tekrar karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar şöyle dönelim kalemize. Tek yazılan yazı Hadrian Kapısı diye yazılıyor. Başka da bir şey bulamadım dostlar. Görüşmek üzere.